Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, hafta içi maçlarında sizlerle birlikteyiz. Adana Demirspor Beşiktaş maçının tepki videosunu çekeceğiz sizler için. Hafta içi biraz toparlanmak, zaten hafta sonu toparlanmamız <laughs> hafta içi maçlarında gerçekten zor arkadaşlar toparlanmamız. O yüzden Galatasaray maçını kaçırdık. Yarın da meçhul e, turnuva maçımız var. Dün de turnuva maçımız vardı. E, o yüzden biraz zor oluyor çekimler. Şimdiden söyleyelim onu. Evet Onur, Tamer, ne olur bugün maç?
Vallahi Adana'da çok eksik var ama ya yine de kadro iyi ya.
Vallahi ben kadroyu gördüm, hiç eksik var gibi durmuyor abi.
Yani yok, yok yeni oyuncularından şeyler ama o
<laughs> Hiç eksik var gibi durmuyor Beşiktaş. Rozi'ye çeviremediği maç başladı arkadaşlar bu arada. Hemen bir skor tahminini alayım.
vallahi ben iki bir alacağız diyorum.
iki bir. Onur, senin yorumunu alalım hemen.
Ben de bir sıfır olsun bizim olsun diyorum.
Geçen sene de öyle dedim, bir sıfır bitti. <laughs> Vallahi arkadaşlar benim de içime gollü bir maç böyle üç iki kazanacakmışız gibi geliyor.
Evet. Valla.
Ben de üç iki skor vereyim.
Kesinlikle oynadı yandık. Kesinlikle oynadı yandık.
<laughs>
<laughs>
Kaleyi gördü. Belhanda vurdu.
Oha!
Ya yediğimiz gole bak ya.
Oha Mert ya!
Belhanda.
Ya nereden gol yedi ya?
Oha Mert ya!
Belhanda öne geçiyor Adana Demirspor.
Dakika sekiz, otuz metreden gol yedik ya.
sekizinci dakika.
Yer, yerden sürüne sürüne gol oldu, oldu abi ya. Abi çok kötü başladık ya.
Bu kadar basit gol yenir mi ya?
Çok kötü başladık ama faul.
Granillo'nun baskısıyla başlayan ardından Belhanda.
Aboubakar faul var orada ya. Adam baldırına tekme atmış resmen ya.
Beşiktaş'a karşı Türkiye kariyerinde dokuz kez rakip olmuştu. Bir gol atmıştı.
Abi bu nasıl bir gol yemektir ya?
Ya of be.
Çıkarttı gelmişti. Yine golünü atıyor Belhanda.
Koleyden geçmiş yine.
Koleden geçse ne olacak ya?
Yok yok, Kore'nin geçerken de bacağı vuruyor.
Beşinden geçmiş.
Değmiş de yani de böyle de gol yenmez
Değmiş.
Savunmayla bir teması var.
ki ya.
Kontrol etti, baktı kaleye.
Hadi be.
Nihat vuruyor.
Oha ya, bu ne abi?
Abi bu ne biçim bir şey ya?
Mert neler yiyorsun ya? Dakika on yedi şu yediğimiz gole bak ya.
Nihat. Adana Demirspor farkı ikiye çıkardı.
Bu da gol dedim ha direkt.
Allah Allah.
Büyük sevinç. Adana'da iki gol.
Abi bu ne ya?
Öne geçiyor gol.
Allah Allah. Koleyi de vursun diye önünü açıyor ya. Allah'ını seversen şuna bak ya.
on yedi dakikada gelen iki gol.
Yok abi, disiplin yok ya, yemin ediyorum yok. Birebir oynaman lazım şurada seni forvetle ya. Adam bomboş rahat rahat indirdi, vurdu, kimse müdahale etmiyor.
Oyunu hareketlendiriyor Beşiktaş.
Mert de sağ olsun otuz metreden gol yedi iki tane.
Hacı Ahmetoviç. Yanında Salih. Beklendi. Ara pası verdi.
At hadi be! Ne be?
Kaleci çıktı.
Penaltı!
Penaltı.
Yerde kalıyor gözler Ümit Öztürk'te. Oyun devam etti. Kafa vuruşu çizgi üzerinde savunma. İnanılmaz.
Penaltı lan!
Bekleyin dedi Ümit Öztürk. İtirazlar var. otuzuncu dakika. Ghezzal'ın kafa vuruşu.
Kaleciyi geçti.
Çizgi üzerinde
Ya Ghezzal boş kale.
İnşallah dokunmuştur.
Nasıl adamın üstüne vurabiliyorsun Ghezzal ya?
Pozisyonuyla alakalı itirazlar var.
Oğlum adam kafayı nasıl vursun ya?
Yeniden izliyoruz.
Ya nasıl altı pasın önü
Vedat uzandı.
Topa dokunmuş
birader ya.
Oyun devam ediyor.
olabilir mi?
Kay adamın üstüne vuruyorsun.
Savunma çizgi üzerinde Semih.
Bomboş yedi buçuk metre ya.
Aynen ya.
Bakalım penaltı. Yok ya, atmış kendini.
Aboubakar ayağa kalkamadı.
Allah canını almasın.
Beşiktaşlı oyuncular hakemin yanında.
Ya Ghezzal'ım ya.
Penaltı bekliyorlar bu pozisyonda.
Ah be Ghezzal. Bakalım buradan. Yok ya.
Farklı açılardan ekranlara yansıyor. Aboubakar Vedat mücadelesi, hakem oyunu devam ettirdi.
Yani dizi alttan süpürmüş ama.
Cenk Tosun'un ortasında Ghezzal kafayı
Evet.
Bakalım dizine.
vurdu.
Dizi süpürmüş gibi.
Çizgi üzerinde Semih topu kornere gönderdi.
Topa da dokunmuş sanki kaleci ama.
Bekleyin diyor Ümit Öztürk şu anda.
Dizinde hafif bir müdahale var ama devam.
Ya.
Korner verdi.
Sıyla diyalog halinde ve bu ilk rakibinden sıyrıldı.
Hadi Cenk be.
Semih'in önüne Cenk Tosun orta Cenk Tosun dışarıda.
Ne, ne yapıyorsun oğlum ya? Ne yapıyorsun oğlum ya?
Karar out.
Ne yapıyorsun Cenk ya?
Cenk var ya senin yapacağın işe ben ya. Abi çıkarsın Muleka'yı alsın ya.
Of of.
Çıkarsın Muleka'yı alsın. Bu kaçıncı ya böyle.
Pozisyon yeniden ekrana yansıyor değerli futbol severler.
Bunlar harcanır mı ya? Şu yaptığına bak ya.
Bile bile bırakıyor ha.
Vallahi ya.
Bu kastiyet ya.
Kale vuruşunu işaret etti maçın hakemi.
Vallahi bak bu Beşiktaş yerine kastiyet kastiyet.
İnsan vurur vurur adama çarptır aynen ya. Korner morner yaptır ya. Bekliyor orada. Neyi bekliyorsa.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bu kastiyet ya. Harbiden kastiyet bu yani. Başka da bir şey değil ya.
Takım Arko çıktı.
Dokun.
Masuaku çevir.
Kafayı çıldırırsın ya.
Birinci dakika. Etkili geldi Beşiktaş.
Abi yok ya, atmayacak bunlar ya.
Dışarı attı Cenk Tosun.
Ya Cenk'in yaptığı harekete bak ya.
Pozisyon tekrar görüntüde. Vedat kalesini terk etti.
Abi ya.
Dışarıya gidiyor. Masuaku'nun çevirdiği top Cenk Tosun değerlendiremedi.
Abi yok ya, bunlar bilerek yapıyor ya. Böyle bir vuruş şekli mi var ya?
Semih
Kime atıyor topu acaba?
Nani'ye doğru müdahale Necip'ten.
Bence Aboubakar atmamak için yapıyor ya.
Abdurrahim, Aboubakar, Semih'in mücadelesi.
Hadi abi.
Aboubakar sıyrıldı. Rozier çevirdi.
Abi bilerek yapıyorlar, bilerek yok.
Abi. Abi sahada bir şey mi var ya?
Şu pozisyondan sonra Beşiktaş kesinlikle gol atmak istemiyor.
Önemli bir fırsat olabilirdi Beşiktaş adına. Aboubakar Valentin Rozier ama dengesini kaybetti Rozier.
Abi Rozier'e bak. Abi yok, bilerek yapıyorlar kanka ya.
Vallahi ya.
Ben hani bu maçı hiç izlemeye gerek yok ya.
Aynen ya. Abi bir daha oynansın, bir daha bu maç böyle olur ya.
Rabiot.
Abi kimse ayaklarını toplayamıyor.
Büyük bir ihtimal devre arasında bir iki üç tane transfer sözü verdi Adana Demir Başkanı.
Top dışarıda, taç Beşiktaş'ın.
Abi bu ne ya, şaka gibi, bilerek gol atmıyoruz arkadaşlar. Bile iste ya, adam ortaya çevirmedi ya. İkidir ne Cenk yaptı, aynısını Rozier yaptı ya.
Muhabir arkadaşımızdan gelen bilgiyi hemen sizlerle paylaşmıştık.
Bomboş kimse yok lan.
İlk yarıda oyundan çıkan geriye doğru Valentin Rosier'e yaptı ortayı, Vedat çıktı.
Bir daha ver göbeğe. Oo penaltı.
Top dışarıya gidiyor.
Faul mi? Oğlum kafayı koleye vurdu lan.
Sakatlık yaşıyor Vedat. Omar Colley de yerde.
Oğlum faulü nasıl kaleciye verebiliyorsun ya?
Kısa bir faul oldu. Görüşünde maçın hakemi, iki oyuncu da ayağa kalkamadı.
Oğlum zamanlama hatası yaptı adam, koleye vurdu ya.
Kenarda sağlık ekibi de hazır ve oyuna davet ediyor
Hocam yemin ediyorum kafayı yemişsin sen ya.
Ya en kötü korner verirsin, şu pozisyonu nasıl kaleciye faul verdin?
Bu arada kenara çağırdı. Burak Yılmaz kenardaydı. Teknik direktör Şenol Güneş'in yanına kadar geldi.
Abi şaka gibi ya.
Az önce bahsettiğim istatistik aslında.
Offside yok.
yüzde seksen dokuzla
Bakıyoruz abi. Abi ka
Abi.
Süper Lig'de rakipler
ya bu penaltı abi ya.
Abi penaltı ya.
ama bugün çok fazla üçüncü bölgede
Bu penaltı ya.
VAR'ın bunu çağırması lazım abi artık.
Gedson Fernandes'in yokluğunda isimlerden biri oldu Beşiktaş'ta.
Kaleciye faul verdi şurada, şaka gibi ya.
Hacı Ahmetoviç.
Kaleci topa dokunamıyor ki.
Abi VAR buna müdahale etmesi lazım artık, yeter ya. Bu net penaltı pozisyonu abi, adam zamanlama hatası yaptı, kaleci gitti.
Emre Guirassy Omar Koli'nin tedavisinin ardından Koli ayağa kalktı ama Vedat henüz.
Koleyi kafaya vurdu ya.
Onun ortası ön direk sekti arkadan Emre kafayı vurdu.
Oha.
Gol!
Oha.
Emre Akbaba! elli dokuzuncu dakika fark üçe çıkıyor.
Kayseri'de yediğimiz golün aynısı abi, hiç mi çalışmıyoruz biz bu pozisyonlara ya?
Adana Demirspor üç, Beşiktaş sıfır.
Her hafta aynı golü yiyoruz ya.
Korner, Murat Top gol getiriyor Adana Demirspor'a.
Abi şaka gibi, yemin ediyorum şaka gibi ya.
Fark noktada Yusuf Barasi var.
Golü de engelledi lan.
Yardıma geldi Nani.
Aha dört geldi.
Nefis paslaştılar. Yusuf Erdoğan geniş alanı kullandı.
dört geldi.
Yusuf Erdoğan ceza sahasında. Yusuf Erdoğan!
Gol mü yani?
Dördüncü gol. Yusuf Erdoğan. Yukatel Adana Demirspor dört, Beşiktaş
Ya bu kadar kötü olmazsın Cenk herhalde ya. Yemin ediyorum golü engelledi, dönen top gol oldu ya.
Nani'yle paslaştı. Geniş alanı buldu.
Bitir hadi bitir. Bizimkilerde ruh yok zaten, bitir.
Ve Ümit Öztürk son düdüğünü çalıyor.
Hele şükür. Hele şükür. Taraftar kadar inançları yok ya. Oyuncuların sıfır yani inançları. Biz burada dakika doksanda dört ki maçı beraberliği kurtarırız diye inanıyoruz biz burada. Adamlar ne baskı ne pres, maçın başından beri hiç yok ya. Ruh yok abi. Beşiktaş'ta şu an yönetimden mi, teknik ekipten mi, oyunculardan mı? Ben, ben çözemedim ya bu olayı. Ben çözemedim yani. Var bir yerde bir sıkıntı var. Takım yürüyor ya. Ruh yok abi takımda. Ne söylemek istersiniz gençler?
Söyleyecek pek de bir şey yok ya.
Ya, yorumsuz ya yani.
Adana istedi, oynadı.
Yönetim istifa diyorum ben. Ben yönetime bağlıyorum yani. Uzun zamandır zaten yönetimin
Bizimkiler oynayamadı.
Ya on tane neredeyse transfer yaptık.
istifa etmesi bekleniyor ama
Geçen seneki topçularımız oynuyor. Bu nedir ya?
abi yaptığımız transferlerden hangisi zaten geçen senekinden daha iyi ki gelenlerde?
Baksana Aboubakar hiç sikinde değil ya.
Cenk Tosun
Şimdi tövbe estağfurullah konuşturacağım. Adam oradan Nani ile güle oynuyor, tokalaşıyor. Sen lan dört iki yenilmişsin lan sen. dört tane atmışlar rakip sana. dört tane gol yemişsin ya.
daha beş altı olacaktı ya.
Ya adamların hiç Beşiktaş derdinde değil. Adamların hepsi zaten yabancı. Adamlar hiç böyle yenildik aman bir mutsuz olayım bir hani hiç olmazsa kameralara biraz oyun yapayım böyle poz vereyim. Üzülürsün ya. Adam makara yapıyor Nani ile ya, nasıl çaktınız bize diyor, gülüyorlar yani. Diyecek bir şey yok arkadaşlar. Görüşmek üzere.